Kampanyasaati.com.
Satın aldığınız tüm ürünler sizlere kampanyasaati.com tarafından hazırlanmış özel kutuları ve hediye ürünler için hediye kartları ile beraber gönderilir. Aynı zamanda tüm saatlerimiz sizlere orijinal kutularında garanti kartlarıyla yollanır. Tarafınıza gönderilen garanti kartlarının süresi 24 aydır. Kaşeli, imzalı ve tarihlidir. Diesel marka bu model mineral optik lens cam özelliğine sahiptir. Modelin kadran kısmı dijitaldir. Kasa sert plastik olup kordon kısmı ise silikon özelliğe sahiptir. Saatin arka kısmı vidalı kapak sisteminde olup 5 ATM su geçirmezlik özelliği bulunmaktadır. Saatin özellikleri arasında alarm, kronometre ve timer yani geri sayım fonksiyonları mevcuttur. Modelin kasa çapı eni 38 mm, boyu 45 mm, derinliği 13 mm, kordon genişliği ise 23 mm'dir.